Devam ediyoruz röportajlarımıza. Emre Belözoğlu ile birlikteyiz. Emre, nasıl geçti mücadele senin için? Maçtan önce aynı tribüne e, dört kez çağırdılar seni. <laughs> İyice motive etti Fenerbahçeli taraftarlar.
Ya tabii önce özür dilerim biraz. E, boğazımdan rahatsız olduğum için sesim kısık.
Geçmiş olsun.
E, ya tabii ki çok değişik duygular bunlar ancak benim gibi e, bazı futbolcular bunu hissedebilirler. Oynayan, daha önce iki takımda da oynayan futbolcular. Benim için çok özel duygulardı. E, kazandığımız için her şeyden önce çok mutluyum. Çünkü e, transferimden bugüne kadar bana çok destek oldu bu camia. Her anlamda çok büyük e, destek oldular. E, ne yazık ki her e, konumda, her durumda Galatasaray'la karşılaştırılıyoruz. E, Galatasaray'dan geldiğim için burada e, bazı özellikle eleştiriler olmuştu. Ama sonuçta e, ben tercihimi Fenerbahçe'den yana kullandım. Ve bugün de e, hem benim adıma hem camiamız adına çok önemli bir e, maç oldu. Çok çok mutluyum. E, centilmence bir maç oldu bence. Son dakikalara e, birazcık e, bazı sorunlar olsa da bence centilmence bir maç oldu. E, Galatasaray'ın da ilk, ilk yarıda göstermiş olduğu bir mücadele vardı. Biz de buna iyi karşılık verdik golden sonra. Çok mutluyuz. Ee, inanıyorum bundan sonra ligde herkesin bizden beklediği o iyi futbolu, e, özlenen o istekli futbolu inşallah oynamaya devam ederiz. <clears throat>
İlk on birde çıkmanı bekliyorduk. E, hafta içinde yapılan çalışmaları Arsenal'den döndükten sonra ancak e, ikinci yarıda oyuna girdin.
Ya tabii ki şimdi çok fazla şeyler konuşuluyor. Ben hiçbir zaman e, başımızdaki bir teknik direktörle ne daha önce oynadığım takımlarda ne Fenerbahçe'de gidip de bu maçta oynamak istiyorum veya bu maçta oynamak istemiyorum diye bir şey söylemedim. Herkes istediği şeyi konuşabilir ülkemizde ne yazık ki. Ama ben e, sadece e, Galatasaray maçının benim için önemli olduğunu zaten daha önce söylemiştim. Bunu belirtmiştim hocama da. Benim için e, önemli olan şu an Galatasaray'a karşı oynamaktı, ilk on bir veya sonradan girmek. Çok önemli değil gerisi. E, hocamız sonradan görev verme gereği duydu. Ben bugüne kadar hiçbir hocamla böyle bir diyaloğa girmedim. E, başımızdaki teknik direktörümüz gerçekten çok tecrübeli ve saygı duyulması gereken birisi. O yüzden ben elimden geldiğince bana verilen süre içinde görev, verme, görev yapmaya çalıştım.
Son soru Emre. E, bazen eleştiriler yapılıyor. Emre müzmin sakat. Fenerbahçe niye aldı? Emre üç maç oynar, iki maç oynamaz. Sakat çünkü. Böyle bir şey var mı? Sakatlığın şu an ne aşamada, tamamen geçti mi? Bu konulara ne demek istersin?
Vallahi isteyen istediğini konuşsun. Ben çok rahatım. Allah'ıma şükürler olsun, gönlüm çok rahat. Herkes beni iyi tanıyor. Kimseye de ispatlayacak, Türkiye'deki seksen milyona da ispatlayacak hiçbir şeyim yok. Ne kariyerimle alakalı ne kişiliğimle alakalı. Ee, aynası eşittir kişinin lafına bakılmaz dedim ben ilk geldiğimde buraya. Talihsiz bir sakat yaşadım arka adaletimden. Her futbolcunun yaşayabileceği. Ee, benim için kronik sakat diyenleri de Allah'a havale ediyorum. Onlarla da hesabımı ben buraya bırakmıyorum bu dünyaya. Ama önemli değil. İsteyen istediğini düşünebilir. Tekrar bunu bir kez daha söyleyeyim. Kaç kişi varsa bu ülkede, dünyada hiç kimse ispatlayacak hiçbir şeyim yok. Ne karakterimle alakalı ne futbolculuğumla, sakatlığımla alakalı da inşallah bundan sonra bir an önce eski forma dönüp bu camiaya faydalı olmak istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Tebrikler.